Kayıtta mıyız? Akıyor muyuz? Akıyoruz. Ben Tutku Yıldırım, Los Angeles'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Şahane bir video çekeceğiz şimdi. Nedir videomuzun konusu? Şahane bir ev gezeceğiz sizlerle. Yaklaşık yedi sekiz yıldır Los Angeles'ta yaşayan iki tane öğrencinin Westwood, Santa Monica, Beverly Hills tam bu bölgedeki evini gezeceğiz. Beverly Hills çünkü hemen şu hemen arkamda iki dakika mesafede Beverly Hills Porsche var. U C L A'ye yedi dakika, Santa Monica'ya on dakika mükemmel konumda güzel bir öğrenci evi gezeceğiz. E normalde biliyorsunuz arkadaşlar diğer videolarda hep iki nokta iki milyona Hollywood Hills'te bir ev satın alma, işte üç bin dolara e, nasıl iki artı iki evde oturulur gibi hep kiralık ve satılık evler gezdim şimdiye kadar. Ama dediniz ki abi birazcık da öğrenci evi gezelim, İçinde insanların yaşadığı evleri görelim. Artık bundan sonra hem eski türdeki videolar çekmeye devam edeceğim, hem de böyle içinde insanların yaşadığı, evin ruhu olan evler size göstereceğim. Ben de ilk defa geliyorum her zaman olduğu gibi tabii ki videolarda. Ben de sizin gibi beraber keşfedeceğim şimdi. Hatta yanlış gelmediysem ev şurası arkadaşlar. Bayağı güzel gözüküyor. Bilmiyorum hani şu an ışık terste mi kalıyor bilmiyorum ama bayağı güzel gözüküyor. Çok fazla uzatmadan e, Durukan ve Damla'nın evi bu arada. Durukan'ı arıyorum. Gelsin beni alsın. E, artık evi gezmeye başlayalım. Videonun hemen başında şuradan like atarsanız veya abone olmadıysanız şuradan da abone olursanız şahane olur. E, tabii ki videonun ilerleyen kısımlarında aklınıza gelen şeyleri yorum yazmayı da unutmayın. Şahane bir video geliyor.
Buyursunlar.
Durukan Bey nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Mahalle çok güzelmiş. Ben bayıldım. Bir de şey dikkatimi çekti.
Mahallemiz güzel.
Bu kadar lüks ve güzel bir mahallede sokağa park edebilmek büyük lüks bizim için normalde.
Evet evet. Ve sadece bu sokakta, bir de bir arka sokakta var. Başka bir yerde yok.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu buralara gelince. Nereden giriyoruz kankacığım? Buradan mı giriyoruz? Buradan mı giriyoruz?
Buradan gidelim. Ana kapıdan gidelim.
Hadi ana kapıdan girelim. Bina gerçekten çok güzel bu arada dostum. Dur. Önden bana bir havuzu göstersene. Bunlar çocuklar için koruma değil mi dostum?
Haha. Çocuk, köpek.
Köpek ya geç sığmaz tabii buradan. Bir şey söyleyeceğim. Havuz temiz mi? Giriyor musun hiç havuza?
Biz giriyoruz.
Ama hiç bronzlaşmıyor musun kanka?
Ya işte biraz.
<laughs> Bunlar peki ortak alan mı yoksa birilerinin sandalyesi masası mı?
Komple ortak alan burası.
Abi şahane.
Şimdi bu taraf, bu yani bu binanın bu tarafı komple normal daire bir artı iki artı bir. Bu tarafların hepsi loft.
Hı hı. Loft. Biz de loftta kalıyoruz.
Aynen bunlar.
Bu güzel kız kim?
Damla nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Ters işte kalıyorsun ama ona rağmen çok güzel gözüküyorsun.
Hoş geldin.
Peki sen özellikle mi loft olsun istedin yoksa öyle mi denk geldi?
Ya denk geldi aslında. Ben loft bakmıyordum ama burası çok böyle şansımıza denk geldi.
Hmm.
Sabah dokuzda ilana koymuşlar. Akşam dörtte tuttuk.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
İşte arkadaşlar hızlı olan kazanıyor. Benim de hep bir loft hayalim vardı. Bakalım bu nasıl bir loft, ben de merak ediyorum. Videonun başında zaten söyledim. Genelde videolarımda ben de önceden gelmiyorum ki bana da sürpriz olsun. Tepkilerim doğal olsun diye. Evet ya bakar mısın işte bak işte fark. Diğer kapılara bak böyle bomboş. Hiçbir şey koymamışlar. Bizimkiler çiçek koymuş. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ya bu kim? Bu kim? Merhaba. İsmi nedir senin?
Chico.
Şimdi ayakkabıları çıkardığınızı düşünüyorum. Doğru değil mi?
Evet.
Tabii ki ayakkabıları. Ben tabii ki Türkiye'de olduğu için o zaman size Türkiye'den lokum getirdim arkadaşlar.
Türkiye'de. Ya çok teşekkür ederiz.
Oo, teşekkür ederiz.
Çok güzel oldu. Umuyorum beğenirsiniz.
Lokum.
Ama sen yiyemezsin çünkü köpeklere şeker çok zararlı diye biliyorum.
Ve kendisi on iki yaşında bir köpek.
Kendisi on iki yaşında.
Aynen.
İnanılır gibi değil. Ya ne güzel çiçekler falan koymuşlar ya.
Eve çıkar istiyorsan ya da eve al.
Bir şey söyleyeceğim. Yani şu an GoPro'ya çekiyorum. Keşke normal kamera getirseymişim. Birazcık karanlıkta kaldı ama müthiş gözüküyor.
Gel sen de gel.
Şimdi. Ee, aa ne güzel bir aile oldunuz ya. Direkt aile pozu. Hemen kucağa geldi. Durukan'dan başlıyorum. Durukan kimdir abi? Ne yapıyorsun? Kaç yıldır buradasın?
Ben, ben iki bin on dörtten beri buradayım.
Los Angeles'ta ne yapıyorsun?
Computer Science okudum. Sonunda okulum bitti. Çok şükür.
iki bin on dört yedi yılda bitirdin okulu.
<laughs> Aynen. Şimdi de O P T'mi bekliyorum.
İşte.
Çalışacağım.
Hadi bakalım.
Tek gayem bu.
Damla Hanım.
Ben de işte beş buçuk senedir buradayım.
Beş buçuk senedir buradasın.
Evet.
Sen ne okudun?
Ben de computer science'çiyim. Aynı meslek, meslektaşız yani.
Ama senin daha bitmedi. Okumaya devam ediyor musun?
Evet, okumaya devam ediyorum ben.
Peki yaşları sorabilir miyim arkadaşlar?
Benim yirmi altı.
Taze yirmi beş.
yirmi beş. Aa, yirmi yaşında geldiniz.
Evet.
on dokuz yaşına geldim.
on dokuz yaşında. Videonun başında öğrenci evi gezdireceğim dedim de. Böyle bir öğrenci evi. Bilmiyorum hani. Genelde peki Los Angeles'teki öğrencileri böyle mi oluyor yoksa sizin bu zevkiniz ve e, tarzınızdan dolayı mı böyle arkadaşlar?
Ya aslında öğrenci evi ama biraz da öğrenci evi gibi değil. Bilmiyorum.
Yani.
Garip. Aile evi gibi ama aynı zamanda işte bilgisayarlar, masalar vesaire böyle bir öğrenci evi gibi.
O zaman mutfaktan başlayabilir miyiz? Benim en sevdiğim yerler mutfaktır. Gezebilir miyim? Mutfağa dalabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Küçücük bir mutfağımız var. Bu kadar.
Tamam. Ben bence müthiş bu arada. Yani ben bence çok güzel.
Çok küçük.
Fazla fazla yeter.
Burada bulaşık makinemiz.
Mesela bizim ev biliyorsun altı odalı.
Hı hı.
Bulaşık makinemiz yok.
Küçük bir tane.
Bunlar bu arada Amerika'da dahil mi oluyor, siz mi aldınız tatlım?
Yok yok, dahil oluyor. Hepsi evin içerisinde işte beyaz eşya e, geldi. İşte bir tek tost makinesi vesaire vesaire.
Hı hı.
Kendi küçük ev aletlerimizi kendimiz aldık. Yoksa mikrodalga, fırın, buzdolabı ve bulaşık makinesi içerisindeydi.
Şahane.
Bir tek işte Amerika'nın klasik evleri gibi şey yok, çamaşır Evet, dışarıda, sitenin içerisinde yani.
Ha, dışarıda. Ama olsun.
O iş bizi üzüyor maalesef ya.
Abi ama çok normal. İstesen de koyabiliyorsun değil mi burada? İzin vermiyorlar. Sistem izin vermiyor.
Yani hem site izin vermiyor hem de şey yok, em, tesisat yok.
Maalesef. Tesisatı da yok.
Evet.
Hmm.
Yani su çekilmesi, şey yapılması vesaire gerekiyor. O tesisat mesela.
Arkadaşlar öğrencisiniz ya. Öğrencisiniz yani. Mesela artık o kadar da bir öğrenci evi duygusunu yaşayalım yani hani.
Ama işte merdivenlerden çamaşır indirmek çok zor oluyor ya.
Değil mi?
Ya bir de indirmesi değil de herkes de aynı yerde yıkıyorsun ya, çok sıkıntı.
Evet abi. Bir de bir şey söyleyeceğim. O ortak çamaşır makineleri genelde ben çıkarmadığına, yani lekeyi çıkarmadığına inanıyorum.
Evet, leke çıkarmıyor.
Ben de pek bir işe yaradığını zannetmiyorum.
Artı artı şey, sürekli böyle coin bulmak zorundasın o makine
Hmm.
Bir de evet öyle bir de.
için.
Kartlı da değil.
Kartlı değil, coin atıyorsun eski tip makine.
Kartlı da değil. Maalesef.
Benim bir tane video var arkadaşlar. Ben izninizle gözlük takacağım birazcık. Malum gözüm kızarmış durumda. Ee, şöyle havalı havalı takılayım e, videonun içinde. Benim o video arkadaş hatırlıyor mesela bizim şey Koreatown'daki evde o da ortaktı, apartmandı. Ama orada şey vardı, kart vardı. Karta para yüklüyorduk.
Hı.
Öyle bir rahatlık vardı. Bir de bence şey de var leke çıkarmada çamaşırda. Türkiye ve Amerika farkı. Hatta Türkiye'den benim manyak gibi deterjan getiren arkadaşlarım var. O muhabbeti biliyor musunuz bilmiyorum.
Hayır.
Sebebi şu. Şimdi Amerika'da sağlıkla alakalı veya işte kriterler gereği deterjanlara çok fazla kimyasal koyamıyorlar. Koyuyorlar da hani bir standardı var galiba. Türkiye'deki veya bazı ülkelerdeki e, içindeki kimyasallar daha kuvvetli olduğu için leke çıkarıyor.
Hayır.
Ama buradaki çoğu deterjan çıkarmıyor. Öyle bir şey duymuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Neyse e, biz mutfaktan çamaşıra girdik ama hemen şöyle tekrardan bir göstereyim arkadaşlar. Klasik bir Amerikan evi. Mutfağı, mikrodalgamız var, fırınımız var, ocağımız var, buzdolabımız var, bulaşık makinemiz var.
Bulaşık.
Hepsi dahil ve bir adet de böyle güzel bir hanımefendi. Girişe güzel bir ayakkabılık koymuşuz. Tabii ki aynamızı koymuşuz. Kaç yıldır buradasınız bu arada? Ya bu evdesiniz?
Bu üçüncü senemiz doluyor.
Hiç, hiç düşünüyor musunuz çıkmayı? Yetiyordu yani.
Yazın ve kışın düşünüyoruz. İlkbahar, sonbaharda iyiyiz.
Evet, yazın çok sıcak, kışın çok soğuk oluyor.
Neden? Hmm.
Üst kat ahşap olduğu için sabah nefes alınmıyor üst katta.
Anladım. Birazcık şu an benim ben biliyorsunuz arkadaşlar Başak Burcu olduğum için her şey çok güzel olsun istiyorum. Ev çok güzel de bilsem kamerayla gelirdim. GoPro ile geldim. Ee, ışık birazcık karanlık. Umuyorum size güzel yansıtabiliyorumdur. Ee, belki ışık falan açarız. Abi yüksek tavan olması bence mükemmel. Zaten o loft olduğundan dolayı diye düşünüyorum. Şimdi detaylar. Hadi Damla sen gezdir evi. Sağ bak.
Burası küçük banyomuz.
Allah. Güzel bir bay.
Bu burada değildi ya. <laughs> Sen koydun.
Ben geleceğim diye evi değiştirmiş olamazsınız değil mi? Evi toparlıyor. Peki normalde bu kadar temiz mi? İtiraf et. Doğru.
Evet, normalde de bu kadar temiz.
Temiz bayağı.
Evet, evet.
Tamam.
Ya zaten çok küçük olduğu için hani ev temizlemek yormuyor insanı.
Ya.
Ya süpürüyorsun, siliyorsun. Zaten hani bir salon var, başka bir şey yok.
Ki hemen daha ufacık bir kamerayı döndüreceğim burada arkadaşlar. Hemen siliyorsun, süpürüyorsun dedi. Gördüğünüz gibi halı yok. Bu mükemmel bir şey.
Evet.
Benim Koreatown'daki evde hep o örneği veriyorum. E, yerde halı şey ne diyorlar duvardan duvara halı flex.
Halı flex.
İnanın dünyanın en çirkin şeyi bence.
Ya bir de çok toz tutuyor vesaire. Bir de zaten köpekliyiz. Halı flex olsaydı çıldırırdım herhalde.
Hiç gerek yok.
Evet, küçücük böyle.
Küçük bir bay bay gayet keyifli.
Şu şurada şeyimiz var. Kıyafetleri astığımız bir yer var böyle montlarımızı vesaire.
Ben bunun ismini her videoda unutuyorum. Robe de Chambre diyorum hep buna ama Robe de Chambre tabii ki değil. Robe de Chambre üzere gelen bir şey.
Değil.
Chambre, şey, öyle bir isim var bunun.
Ne?
Böyle Teo'nun da şarkısı var ya, şapka atıyorsun falan.
Ne ne ne?
Hatırlayan onu yoruma yazsın arkadaşlar. Yine unuttum ya. Hep aklı, hep aklımda olan bir şey. Şöyle ışığı karşından alayım.
Benim de şu an aklım karıştı ya.
Baksana abi, ışık ne güzel geliyor dışarıdan.
Evet, şimdi kapıyı açtım ışık gelsin.
Karton Pierre falan diye isim geliyor böyle. Öyle bir isim var. Neyse onu hatırlayan yoruma yazsın. Bir tane biz de hatırlayacağız kurguyu yaparken.
Korktu bir şey geldi.
Bu...
Şu dolapla şu dolap aynı büyüklükte.
Evet, dünyanın en küçük kapısı bu arada bu.
Aa! Aa evet. Arkadaşlar bir, iki, iki buçuk karış. Çok enteresanmış. Ama zaten hani ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Sığıyorsunuz zaten fazlasıyla.
Yani.
Kişi oldu.
Bu kurallara uyuyor musunuz peki?
Uyuyoruz tabii ki de. Senin de orada imzanı isteriz.
Evet. Aa, buraya gelenler imza mı atıyor?
Evet.
Evet.
Kimler gelmiş acaba daha önce?
Değer verdiğimiz insanların imzaları var orada.
Aa, teşekkür ederim dostum. Hemen hemen videoyu bitirirken burada kapanışı yaparız. Yemek masası.
Evet.
Evet. O büyüyor.
Peki çok arkadaş davet ediyor musunuz?
Açılabiliyor.
Var mı hani öyle yemekleriniz falan filan?
Evet, evet.
Covid döneminde hani çok olmadı ama normalde hep evimiz kalabalık olur yani. Gelen gidenimiz çok olur.
Ve çok da keyifli olur burada büyük bir ihtimalle yani.
Evet, evet güzel oluyor.
Zaten arkadaşlar videodan sonra biz PlayStation'a düşeceğiz. PlayStation beş olması lazım şuralarda bir ara. Bak bir anda aklıma geldi. <laughs> Ya şunun güzelliğine bakar mısın? Ne güzel oturuyor ya. Sen bu evin patronu musun acaba? Sen, sen bu evin maskotu musun acaba?
Kendisini burada sokakta bulduk.
Abi.
Sonra sahiplendik. iki bin
Sokakta köpek bulmak peki, yani Los Angeles'ta, yani Amerika'da sokakta kedi köpek görmen imkansız neredeyse.
işte bir tane gördük. O da
Onu da aldım.
Kaç, kaç yıl oldu?
Geldiğinden beridir benim de ben
iki bin on beşte bulduk onu. iki bin on beşten beri bizimle.
yani bayağıdır benim de.
Ama bakar mısın şuna ya? Hemen hemen geldi. Nasıl bir sevecen bir şey.
Onun da hikayesi çok enteresan.
Neyse.
Yani bayağı yani darp edilerek sokağa atılmış bir köpek o.
Evet evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Abi size çok teşekkür ediyorum ya. Gerçekten helal olsun size.
Yani onun hikayesi.
Ya insan bunu nasıl satar ya? Baksana ne güzel yattı ya.
Ya zaten küçücük.
Türkiye'ye gitti tatile. Tabii tabii biz
Gezdi geldi.
Evet, Türkiye'de.
götürdük onu gittiğimizde.
Ya çok güzel ya. Çok güzel. Neyse devam edelim. PlayStation beş almayı nasıl başardın? Yok piyasada biliyorsun.
Yok, hala yok.
Nasıl aldın peki?
Ya biraz şansa denk geldi. O bir tane Twitter'da bir hesap var.
Hı hı.
Seninle de paylaştım.
Matt bir şey diye bir adam galiba.
Evet, aynen. Onun orada işte çok şansa denk geldi açıkçası yani. Normalde haha, onun kendi sitesine orası.
Kendi sesinden mi aldın Sony'nin? Ben izninle kalkabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Kalkıyorum, kalkıyorum.
Bu arada geldin direkt şeye geçiş yaptık da bir şey ister misin?
Ah.
Su içer misin? Türk kahvesi, menengiç.
Hepsini. Menengiç. Oo, videoyu menengiçle kapatırız o zaman.
Tamam olur.
Menengiç olur. Çok güzel bir fotoğraf görüyorum burada. Ne zaman çekildi bu fotoğraf hatırlıyor musunuz kaç?
iki bin on dört falan.
Bizim ilk tanıştığımız hafta falan galiba.
iki bin on iki. Aa, kaç yıldır birliktesiniz bu arada? Çok özel
iki
iki bin on
değilse.
bin on dörtten beri.
dörtten beri.
iki bin on dörtten beri. yedi yıl. Burada tanışmadınız Türkiye'de.
Yok, Türkiye'de tanıştık.
yedi yıl. Yani on sekiz yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşındayken bayağı bildiğin
Evet.
Aynen öyle oldu.
gözler açılmadan bir yandan sevgili olmuşsunuz maşallah yani ne diyeyim.
Sen de az değilsin gerçekten. Buldun güzelim kızı.
İşimi biliyorum, çaktırma.
on sekiz yaşında hemen hemen şahane bir birliktelik olmuş ama e, maşallah.
Evet. Teşekkür ederiz.
Nazar değmesin. Korkma tatlım, tamam mı? Bunlar Türk iş biliyorsun. Bu gelenekleri biliyor olman lazım. Abi beyaz ağırlıklı bir e, dekorasyon yapmışsınız. Evin tavanıyla kontrast oluşturmuş ama ben vallahi çok beğendim.
Ya şeyden dolayı merdiven vesaire bir de tavan çok kapatıyor.
Parkeler de çok koyu.
Her yer kahverengi.
Yani koyu renkli bir şey koyduğumuz anda ev kapanıyor direkt.
Mutfak da kahverengi.
Onun için
Yok oluyor. O yüzden beyaza kaçmak zorundaydık yani.
Yok. İnanılmaz güzel olmuş. Şömine çalışıyor mu?
gazlı çalışıyor ama sadece
Gerek yok.
Şu an açık mı?
hani ışık.
Işık değil mi?
<laughs> Isıtmak için değil de ışık için.
Ha.
Ha, kapattım ben onu.
Söndürdük herhalde. Yaz geldiği için.
Yaz geldi, tamamen kapattım.
Hmm. Ha şey, gazlı derken sadece ışık. Sıcaklık vermiyor mu?
Ya aslında sıcaklık da veriyor da düğmeli çalışıyor yani.
Ya bir tek Çiko ısınabiliyor orada.
Ha, o kadar görüntü yani.
Kendini ve on santim çapındaki yerleri ısıtıyor.
Şimdi bizim en çok kullanmayı sevdiğimiz zaman çatı tahta olduğu için yağmur yağdığı, yağdığında böyle çıt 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 çıt
Bütün yağmur sesini duyabiliyorsun.
Menengiç de yapıyorsun yanına.
sesler oluyor. Evet, böyle şöminede etrafında böyle kendimizi kandırıyoruz şömine diye yani.
Çok iyi. Gelelim senin köşene abi. Abi gerçekten böyle masaları görünce hem inanılmaz mutlu oluyorum. Hem de Türkiye'deki fiyatları duyunca ben bu o kadar zor ki bu tarz şeyler yapmak öğrenci olaraktan.
Maalesef öyle.
E çok üzülüyorum ama burada yani insanın çalışası iyidir ya. Gerçi sen burada oyun da oynuyorsundur.
Tabii.
Bir dakika, e, biz zaten Twitch vasıtasıyla tanıştığımız için hani oyuncu tayfa en çok hangi oyunları oynuyorsunuz abi?
Evet.
Şimdi bunu görünce direkt aklıma geldi tabii ki haliyle.
Son dönemde en çok P U B G oynadım. Yani son birkaç aydır oyun oynamıyorum tabii de. En son P U B G çok oynuyordum. Counter Strike falan.
Abi güzel bir köşe olmuş.
Bu tamamıyla gaming için kurduğum bir sistem. Sonra işte iki monitöre geçtim.
Ha şey, sen bunu işinle alakalı kurmadın yani. Direkt oyun işi kurdun ya.
Yok, tamamen oyun için başladı da şimdi hem iş için kullanıyorum hem oyun oynuyorum falan.
Hmm.
Her şeyi yapıyorum.
Abi çok güzel olmuş. Yakında da bununla güzel şeyler çekeceğiz. Bu ilk arabanızın plakası mı?
Yok, şu anki arabamın e, aldığımda ön plakası düşmüştü.
Bakabilir miyim? Hmm.
Yeni plaka çıkarttım. Bu da bende kalmış oldu öyle.
E, mantıklı. Benim de ilk arabamın plakası duruyor. Onu şey yapmayı düşünüyorum. Türkiye'ye gittiğimde Kaş'ta Sankofa diye bir kafe var abi. Çok güzel bir yer. İstanbul'da da şubeleri var. Sahipleri inanılmaz böyle klasik arabalar, işte motorlar, çok on numara herifler. E, onlara hediye götürmeyi düşünüyorum. Bu arada asıl sormam gereken şeyi sormadım. Kira, kira ne kadar veriyorsun? <laughs> Düşüyor muydun? Söyleme, sakın kirayı söyleme.
Aa evet. Kiramız iki bin dolar.
Ne kadar abi?
iki bin dolar.
Arkadaşlar yani böyle bir ev için iki bin dolar bu bölgede, bu mahallede, bu şartlarda Mucize. Peki üç yıldır oturmanın verdiği bir avantaj var mı?
Evet.
Mesela şu an boş olsa, mesela boş bir yer yoktu da atıyorum yan daire boşaldı diyelim. Ne kadardır üç aşağı beş yukarı?
Yani şöyle söyleyeyim, mesela normal one bedroom'ları böyle bundan altı ay önce falan iki bin yedi yüz dolar falandı.
Ki o şey değil böyle. Loft değil yani, normal.
Loft değil. Yani şu anda tahminimce iki bin beş yüz dolar veya üzeridir.
Bence iki bin beş yüz yine güzel. Sen ne istiyorsun kira hakkında? iki bin dolar çok mu az mı mesela sana göre?
Ya ben açıkçası biz bin bin bölüştüğümüz için hani bin dolar bütün çevremdeki arkadaşlarım da hemen hemen aynı fiyatları ödüyorlar yani. O yüzden aslında bin dolar çok gelmiyor.
Müthiş.
L A için çok gelmiyor. Ama hani daha iç eyaletlere gidildiği zaman çok pahalı bin dolar ama
Burası için bence çok iyi.
yani L A için bayağı iyi.
Hemen hemen bir yorum yapıyorum arkadaşlar. Yani iki kişi kalıyorlar. Bence hayvan gibi büyük ve çok güzel bir evde kalıyorsunuz.
Küçük değil kesinlikle.
Yani yok, yani müthiş bir şey. E, kişi başı bin dolar diyorsun. İnsanlar odalara bin beş yüz bin altı yüz dolar veriyor L A'de. O odalarda ikişer kişi kalıp sekiz yüz sekiz yüz veriyorlar.
Evet.
Bence vallahi mükemmel. Şimdi üst tarafa mı çıkıyoruz? Bunları düşünüp böyle alışveriş yapıp hepsini tek seferde mi yaptınız? Yoksa step by step yavaş yavaş buldukça yükseldi mi?
Önce iki tane aldık. Üç, ha, bunlar hatta bir önceki evimizden geldi buraya bunlar.
Ha, bir önceki ev neredeydi?
O, buraya çok yakın o da. Böyle iki mil uzakta falan, Santa Monica'ya daha yakın, daha okula daha yakın bir yerde.
Hı hı.
Önce iki tane aldık, üç tane, dört tane falan derken böyle oldu.
Saçma bir soru soracağım. En favoriniz hangisi mottolarda?
Benimki o.
Benim şu ya.
Hangisi? Dur. Damla'nınki bu mu?
Evet.
If you met my family, you would understand. <laughs> Okay.
Benim de şuradaki.
Evet, güzelmiş.
Evet, o favori.
Seninki hangisi?
Şu Love Lives in Bodrum yazıyor.
<laughs> Altında ne yazıyordu?
Onu bana zorla yazdırdı ya.
Here. Ha. Bodrum mu abi gerçekten?
Ya öyle bir şarkı var ya.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor diye bir şarkı.
Ha.
Oradan aklıma geldi.
<laughs> Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Yani çok korkunç.
Aynen öyle oldu.
Çok korkunç.
Bence çok komik.
Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Bu arada merdiven çıkınca çok daha güzel oldu açı ya. Lütfen sizi önden alayım arkadaşlar.
Ve bitti bu kadar.
Ya daha, daha ne olsun ya.
Üst kat biraz sıcak işte. Öyle bir derdimiz var maalesef.
Evet. O yüzden çift vantilatörümüz var.
Abi bizim evde öyle ya. Çok fena ama gayet güzel. Keyifli. Yine favori yatağım. Peki burada mı yatıyor gerçekten?
Evet.
Evet.
Gelmiyor mu?
Ya geliyor.
Geliyor.
Mesela diyelim geliyor. Çok sıcak oluyor. Sarılmak istemiyoruz veya bir şey oluyor.
Aha. Şüphesi.
O rahat edemiyor. Onun şey baktı ki kimseden bir şey alamıyor. Hemen tık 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 geliyor, burada uyuyor.
Bunu siz aldınız diye düşünüyorum ama.
Hayır.
Yok bu şey duvara şeyli bağlı bu.
Aa, bu da mı evde vardı? Ha, genel çünkü burada walk-in closet oluyor ya. Diğer videolardan biliyor
Evet evet. Bu, bu buradaydı evet.
Bu oradaydı.
ekip. En azından onun beyaz olması çok mantıklı ve güzel olmuş.
Evet evet.
Genelde yayınlarını balkondan yapıyorsun ya bazen. Orası kapının önü mü oluyor?
Evet.
Hmm, evet güzel. Burada çok güzel abi oyun geceleri düzenlenir. Ben bir gün, bu arada Oğuz'u da aradım. Oğuz da gelecekti ama onda bir çekim varmış. Çekim erken biterse gelecek. Burada var ya çok güzel oyun geceleri yapılır.
Bir de movie night yapalım. Ben şu an bende yok da projektör vardı arkadaşımda.
Dur dön. Işık buradan daha güzel. Bir daha söylesene abi. Ha.
Buradan projektörü buraya bağlayıp burada şey film gecesi yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Bütün duvara şöyle komple.
Burada birkaç soru sormak istiyorum size. Çünkü ışık çok güzel. Arkadaşlar şimdi yedi yıldır Los Angeles'tasınız. Hep Los Angeles'ta mıydınız yoksa başka şehirler oldu mu hayatınızda?
Hep L A'deydik.
Hep L A'deydiniz.
Hatta hep şu bölgedeydik neredeyse.
Hep bu bölgedeydiniz.
Evet.
Ki ben videonun başında da söyledim. Çok güzel bir yer. Hani Santa Monica Kolej'e on dakika, U C L A'ye yedi dakika. Ne olarak geçiyor burası? Beverly Hills.
Aslında West L A diye geçiyor. Tam böyle Westwood'un, Beverly'nin, Santa Monica'nın tam ortasında.
Peki nasıl geçti yedi yıl? Yani mutlusunuz. Peki hiç böyle şehir değiştirmek, sıkılmak, bunalmak veya hiç?
Çok, çok oldu.
Çok oldu, evet, çok oldu. Ya ben hep, ya Durukan hep bir yerlere gitmek istiyordu, şehir değiştirmek istiyordu.
Yani
Ben hep biraz daha L A'de kalalım, L A'de kalalım. Ben biraz daha böyle, ben çocukluğumdan beridir çok yer gezdiğim için artık bir yere gitmek istemiyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok gezdim, çok ülke, ya çok ülke gezmedim ama çok şehir gezdim. O yüzden bir yere taşınmak istemiyorum, bir şey yapmak istemiyorum. Böyle bir, bir yerde sabit kalmak istiyorum ama Durukan biraz daha böyle işte Oregon'a taşınalım, Portland'a gidelim, Kansas'a gidelim.
evet, ben de tam aksine hep böyle bir şehir değiştirip farklı yerler görmek istediğim için ama hiç başarılı olamadık o konuda bu taşınma.
Sürekli bir eyalet değiştirme şeyi
İkna edemedim diyorsun.
Olmadı.
var onun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani sen o zaman iş anlamında da, kariyer anlamında da, hayat kurmak anlamında da L A'cisin bundan sonra. Yani öyle istiyorsun.
Ya evet, L A'deyim.
Tercihin öyle olacak diyeyim.
Evet, büyük ihtimal. Zaten yani e, Silikon Vadisi'ne yakınım şu an bakıldığı zaman Kaliforniya'dayım.
Hı.
Marina Del Rey tarafında işte Facebook açıldı, bir, bir ton işte YouTube, cart curt bir ton firma var zaten. Ha tabii onlara girecek miyim kesin değil ama şey yani hani biraz daha e, Los Angeles'a kaymaya başladı artık şeyler, büyük firmalar.
İstiyorsan niye olmasın canım? San Francisco'dan buraya. Bir de tabii Texas'a kaymaya başladı birazcık da.
Evet. O yüzden yani hani bu, bu çevrede iş bulabileceğimi de düşünüyorum açıkçası. O yüzden böyle burada kaldım.
Kalacaksın. Şahane. Peki abi sen neden e, Oregon veya bir yerlere gitmek istiyorsun?
Kalmak istiyorum.
Oregon'a ilk başta gitme sebebim, yani isteme sebebim çok ucuz diye. Şey tax falan yok orada.
Hmm, sen daha işin şey ekonomi tarafındasın.
Sales, sales tax falan olmadı. Evet.
Ama kariyer ve iş anlamında ama zaten bilgisayar başından çalışmak gibi bir şey mi acaba?
Ya o zaman evet. Ama o zaman mesela şeydi. E, mesela ben ilk geldiğim zaman dolar çok düşüktü. Doların bir anda o peak yaptığı dönemde ben aslında taşınmayı düşündüm ama olmadı sonuç.
Hmm. Neyse şu an so far so good, mutlusunuz burada ve daha burada kalmaya devam edeceksiniz yani.
İnşallah.
Senin okul bitti. İş başvurularına başladın mı? Veya O P T falan ne planlıyorsun?
Bakıyorum, daha bir yere başvurmadım ama iş bakıyorum. O P T'm daha gelmedi zaten. Vaktim var yani. Bakalım.
Şahane. O zaman bence yani çok güzel bir video oldu. Gelin tam aranıza girdim böyle. Gel tatlım sen de.
Ben, ben şu an üst katta çok terledim yalnız.
Evet olsun abi, hiç problem değil. Evinizi açtığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Rica
Ben
Her zaman.
ederiz.
de böyle gözümde gözlükle inanılmaz çirkinim ama ne bileyim yani böyle bir e, bugün böyle bir takıldım birazcık. Gerçekten çok teşekkürler. Şimdi ben menengiç kahvesini içip e, videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Arkadaşlar Damla ve Durukan'la büyük bir ihtimalle bir tane daha video çekeriz. Sonuçta çok fazla öğrenci kardeşim de izliyor ve onların da güzel güzel
Evet.
Evet.
planları ve hayalleri var. yedi yıldır yani bir de bu arada bir dakika. yedi yıl diyorsun, direkt üniversiteden mi başladınız siz?
Dil okulu, üniversite öyle karışık.
Kolejde... Aynen yani videoyu burada keselim ki e, bir sonraki videoda hani eğitime dair, yedi sekiz yıllık öğrenci hayatına dair, gurbette bir hayata başlamaya dair sorular varsa soruları siz gönderin yorumlara.
Gözelim.
Bir sonraki videoda soru cevap yaparız. E, aşağıda otururuz belki.
Yapalım.
Belki birazcık PlayStation oynarız.
Tutku balerin oldum.
Heh, teşekkürler.
Aa, evet değil mi? Ya sen aslında uzun ve bayağı...
<laughs>
Boyu kaç bu arada? Uzunsun.
bir yetmiş yediyim. Ama sen uzunsun.
bir yetmiş yedisin daha, daha ne olsun yani?
Olsun ama işte balerin ol.
Neyse hadi videoyu kapatalım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
<laughs>
Ha, bu arada videonun e, zaten e, sonunda da söylüyorum ama ne yapıyorlardı genelde videoda? Sen söyler misin ne yapmaları gerekiyor şimdi arkadaşlar genelde?
Abone olmayı, takip etmeyi, Twitch'ten de takip etmeyi, Twitch'ten de abone olmayı unutmayın.
Tamam, senin Twitch'de zaten bıraktım. Çok teşekkür ediyorum dostum. Nerede bizim küçüklük? Sana da çok teşekkür ederim. Görüşürüz.